Bildiğiniz üzere Dünya Su Günü. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi olarak benim de mesleğimin inşaat mühendisi olması sebebiyle Dünya Su Günü ile ilgili bir basın açıklaması yaptık. Açıklamamızda biliyorsunuz ki su bireylerin en temel gereksinimidir. Dünyada yeryüzünde su %97'si tuzlu, %3'ü de var olan suyumuzun %97'si tuzlu, %3'ü de doğal kaynak suyudur. Bu suyumuzun da güney ve kuzey kutuplarda bulunması nedeniyle 2025 ve 2050 yıllarında, yani dünya nüfusunun 8,5 milyar ve 11 milyar arası değişkenlik sağlayacağı yıllarda dünyada ülkeler ve toplumlar arasında bir su sorunu çıkacaktır. Dolayısıyla biz diyoruz ki Türkiye'de yapılan, özellikle hükümetin yaptığı yanlış politikalar Türkiye'nin yarınlarında su sorunlarıyla karşı karşıya kalabilecek ülkeler arasında olacağını düşünüyoruz. Bununla ilgili çözüm metotlarımız var. Bu çözüm metotlarımızdan en önemlisi, Türkiye'de biliyorsunuz hidroelektrik santralleri kuruluyor. Şu anda Türkiye'de 1800 civarında. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde bunların 3000-4000 olacağı bekleniyor. Hidroelektrik santrallerinin yapılması o yöredeki vatandaşlarımızın ve ekolojik dengenin bozulmasına neden oluyor. Dolayısıyla hidroelektrik santrallerinin yerine biz diyoruz ki iklim değişikliği için hidroelektrik santralleri üretmek yerine bunların yanında bizim yenilebilir kaynaklar dediğimiz ne bunlar? Rüzgar, güneş, jeotermal, dalga enerjisi gibi kaynaklarla enerji üreterek suyumuzun bozulmamasını sağlamak. O nedenledir ki hidroelektrik santrallerini kurmak demek Türkiye'de bir takım taşeronları zengin etmekten ve suyun 49 yıllığına bazı dış ortaklı firmalara peşkeş çekilmekten daha öte bir amaç taşımamaktadır. Dolayısıyla bunun çözüm metodu da şudur. Gelecekte eğer su kriziyle yüzleşmeyeceksek suyun en temel insan hakkı olduğuna bir kere inanmamız gerekiyor. Daha sonra tüm bireylerin yeterli miktarda su kullanılmasını, özellikle de kaliteli su kullanılması. Parantez açıyorum. Bugün ülkemizde görüyorsunuz ki paket sulara, yani parayla satın alınan sulara müthiş bir rağbet var. Bir kere insanların temiz ve kaliteli su içme özgürlüğünü kısıtlayamazsınız. Bunun yanında su yöntemlerini kamunun yararına yapmak ve ekolojik sistemi de koruyan özellikle projeler üretmek zorundayız. Yani Türkiye yarın su sorunuyla karşılaştırmak istemiyorsa özellikle hidroelektrik santralleri üretiminde dikkatli olmak zorundadır. Teşekkür ediyorum.